Merhabalar. Bugünkü konumuz birçok ailenin huzurunu ve birliğini bozan şiddet. Eşlerin birbirlerine karşı sözel ya da fiziksel şiddet uygulamaları evlilikte zor anlar olarak değerlendireceğimiz krizlerin en önemlisidir. Şiddeti kısaca bir insanın hak arama, sorunu çözmek için fiziksel veya duygusal zorlamalara başvurması olarak tarif edebilirim. Şiddet dendiği zaman birçok insanın aklına sadece fiziksel olaylar olarak gelir. Halbuki duygusal ihmal, çalışan birinin maaşını vermemek, birisine sinirlenip eşyaları kırmak, eşlerin herhangi bir olay sonrası kendilerini iletişime kapatmaları da şiddettir. En ağır şiddet ise bedene yapılan zorlamadır. Bir kişinin eşine sevgi ve ilgi göstermemesi de şiddet sınıfına girebilmektedir. Günümüzde aile içi şiddet önlenmeyen önemli bir sorundur. Bu sorunu tetikleyen en büyük etkenlerden birisi de alkol kullanımıdır. Alkol kişinin otokontrolünü zayıflattığı için agresifleşip dürtüleriyle hareket etmesi neden olmaktadır. Sadist eğilimli olan, yani karşısındaki kişiye acı çektirmekten zevk alan birisi alkol kullandığı an etrafına karşı şiddet uygulama ihtimali maalesef çok yüksek olmaktadır. Ailede şiddet uygulayan kişinin bu eğilimi psikolojik bozukluktan kaynaklanıyorsa mutlaka tedavi görmesi gerekir. Aile içi şiddeti artıran etkenlerden birisi de eşlerin birbirlerine karşı ön yargılarıdır. Şiddeti engellemenin çözümü eşlerin sabırla birbirlerini dinlemeleri ve hoşgörülü olmalarıdır. Eşler arasında şiddet yaşanıyorsa ortada büyük bir problem var demektir. Bu problemi çözmek için kullanılan yöntemlerin de doğru olması gerekir. Hiçbir yöntemde şiddetin asla yeri yoktur ve bunu her iki taraf da kabul etmelidir. Peki aile içinde şiddet yaşandı ise bu şiddet çocuğa nasıl anlatılmalıdır? Anne baba şiddet uygulama eğilimindeyse çocuk beş altı yaşında veya daha büyükse bunu doğal olarak kabul eder ve ailesinden öğrendiği bu doğal çözüm yöntemini ileride o da etrafına uygulamaya başlamaktadır. Çünkü hayatı tanımayan çocuk iyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı gibi kavramları çevresindeki kişileri model alarak alır, öğrenir. Anne ve baba çocuğa asla şiddet uygulamamalıdır. Ancak öfkesini yenemeyip bu tür davranışlar gösterildiğinde bunu çocuğa şu şekilde açıklamalıdır.
Benim yaptığım doğru değil ama ben kendime hakim olamadım diyerek anlatırsanız o zaman çocuk en azından ortaya konan davranışın yanlış olduğunu anlar. Çocuk kendi yaşantısında şiddete meyletse bile bir süre sonra davranışını değiştirebilir. Burada çocuk açısından önemli olan anne babanın şiddeti yöntem olarak benimsememesidir. Maalesef her ailede şiddet yaşanabiliyor. Bazen kapılar çarpılır, bazen eşyalar fırlatılır, bazen sağa sola tekmeler atılır. Ancak anne baba kavga ve şiddet bir yöntem olarak benimserse sürekli gerilim olan bir evde, bir ortamda e, fiziksel şiddet evde, işte iletişim tarzı olur. Çocuk da bu olumsuzluğu benimser. Bu olayların tam tersi de olabilmektedir. Bazı anne babalar yaptığım aman çocuğum duymasın, aman bizim tartışmamızı görmesin, bağırmayalım, kötü etkilenir düşüncesiyle fazla korumacı yaklaşırlar çocuklarına. Bu da çocukta olumsuz etkiler yapar. Çocuğun kavga gerilimden sonra anne babasının yeniden barıştığını görmesi, hayatın gerçeklerini öğrenmesi bakımından önemlidir. Biliyoruz ki hayatta her şeyin çoğu zarar. Nasihatten ziyade yaşadığı olumsuzluklardan etkilenen çocuk, anne babanın onun yanında barışmasından uzlaşmayı öğrenir. Zaten doğru olan da ona nasihat vermekten çok doğru model olabilmektir. Önemli olan çocuğa şiddeti bir yöntem olarak benimsememesini sağlamaktır. Tabii ki yaşamımızda her gün farklı sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Burada söylemek istediğim sevgili anne babalar, çocuğunuza ne kadar korursanız koruyun, çocuk gerçeklerle yüzleşecektir. Çocuğun şiddeti bir yöntem olarak benimsememesi için önlem almanız gerekmektedir. Çocuk şiddetin ne olduğunu, sonuçlarını, yanlış yönlerini öğrenirse ileride istediklerini yaptırmak için bir yöntem olarak benimseyecektir. Bunun için insan odaklı düşünerek şiddetin öğrenilen bir yöntem olduğunu, kimin zamanda istenilmeden benimsendiğini kavramak gerekir. Çocuğunuza ve eşinize karşı tutum ve davranışlarınıza dikkat etmeli ve öfke anınızda birbirinize zarar vermekten kaçınmalısınız.